Batu bizi duyuyor mu? Info falan salarız.
Duyuyor duyuyor şu an.
Tamam.
Açık her şey.
Okey.
Ben Petri de doksan alıyor. Güzel.
Evet doksan bende.
Ben, ben mavisini de seviyorum bu arada.
Bir E P bir. Yürü yürü. Aa işleme.
Bug, ya bug değil o ama yani saç güzel ya. Premium saç yani. Ama düzeltilir bence de.
Jump değdi. Kanka bu. Yürü yürü.
Twice Smith.
Kanka bir E P'yi kesme istiyorsan.
O bir. O bir.
Aynen bir E P'yi kes.
Diğerine ah, olsun tamam iyi, iyi, güzel.
Evet.
Aynen öyle. Topta full set.
Jump yedi şey coverla.
Tamam. Güzel, o da standa.
Kanka Batu hiç stun atamadı ki, yakınlaşmadı adam. Gel. Doğmadı kanka, gir.
Arkanda hepsi.
Ah pardon. Tam yapıştı. Rica ederim canım, ne demek. Her zaman.
Şeytan cover attı ya. Üf.
Birini kanka. Ya Mustafa sen sus amına koyayım.
Şeytan cover attı ya. <chuckles>
<laughs> Eyvallah kanka. Hatam olursa ara. Coverlar mı? Bir. Biri kes. Cover'a gideceğim.
Bir ikisi de kötü oldu.
Ah pardon. Boşa düştüm.
Doğamazsınız tabii.
Yok yok. Kanka ben orada boşa dagger sokmasam ikisini tutardım low'larda. Ben de birdim de tutardım yine de.
Batu puan aldı. Puana kalır mı zannetmiyorum. Yani. iki P ile kaybettiğimiz çok maç oldu kanka yani şimdi tünelde. Yani. Güzel.
Kanka çıkmaya çalışacağım. Çıktı tek.
Twice iki ya da üç çizik.
Girsene.
Şeytan alır onu.
Tam tam. Ee, şey iki yedi. S Q'ler iki yedi. Yanlış görmedim.
Kanka Twice iki S Q üç Mentari de midin üstünde. Otu Res aynen. Geldi bu arada herif. Var, güzel.
Pardon.
Sıkıntı yok. Daha iyi.
Murat çok ya.
Arttırdın. <clears throat> Hepsi mid galiba. S Q üç çizik.
Vuramadım hiç. Koşamaz o.
O da bir. Güzel.
Bir şey diyeyim ben. H P'm var be. Rushlıyor direkt. Üçü bende. Hadi be. Diğeri sana döndü.
Otu attı.
Nice.
Bir duvara yapıştı ama sonra attı, sıkıntı yok.
Diğeri S Q'ler
Yok yok yok, şu an yok.
Kalk Jackson.
Çok iyi. O bir kaldı.
Geldi. xTwice vurdu. xTwice vurdu.
Normal ya. doksan M S.
Jump slash attım cover. Cover low. xTwice low şey mid. S Q large mid. Nice.
Otu da bir, dikkatli oynayın.
Tam sal bana.
Dene ya, dene dene. Ah işte adam M S olduğu için uzaktan vurdu sana.
Ya yok, can alacaktım da kanka o stun'ı yemez. Biraz kaçırıp vurayım dedim.
Evet evet. Full Twice bir çizik yemiş sadece.
Aynen.
Aynen, Twice öldü. Döndü size.
Pardon. Alırım. Vuramadım.
Oyalandınız, topu almanız lazım.
Yarı. Kanka bu iki çizik falan herhalde. Bayağı vurdum.
Attı attı.
Nice.
Evet evet gördüm. Güzel güzel. Ama yine de bir
Neyse ben Mu- Musa setine geçiyorum kanka. Musa setine geçiyorum. Kanka bir şey diyeyim mi? İnanmazsın da D M'de veriyor ya. Ye- yemin ederim ama kanıtlayamam. Yok yok, B R S ikide de veriyor. Tabii oğlum, yalan mı söylüyorum? Crit az yavaş.
çıkar
Oha! İkisi bende lan. Çıkartmadım. Attı. Kanka yürüyerek mi gittiniz amına? Ha. Ben iki tuttum da dagger soktu, öldüm.
Evet evet. Orada oluyor. Maç başında ben de gördüm.
Oynayamadım ya, pardon.
Güzel.
Öyle. Resler, restleseniz alırdım.
Alamadın galiba. Ah,
Yok yok, aldım. Önce o mu ölmüştü lan? Ben önce ben öldüm diye şey yaptım. Dibim, dibime gelmemiş. Çizsem geçerdim. Biri az ama sanki. dört saniye şu an. iki.
Diğer cover'da mid. Güzel. Neyse tamam. Şey seni kesti, sıkıntı yok. Gelir alırsın.
Kanka Batu alsaydı.
Alırsın, yok yok. Sen öldün sonra herif biraz geç öldü.
SqLarge'la kanka birdim de bir şey yapamadım. Tamam can alın ben tutarım.
Bu sıkıntı oldu biraz. Geri oyna Ömer. C P'li gelecek.
S A.
A S.
Hoş buldum.
Attı galiba. No. Çok iyi. Çok iyi.
Yaptığım hataya bak ama.
Şifre bir iki üç üç mü?
Ben açayım ekranı. Evet. Biraz daha süreci.
Tamam.
Ben girene kadar ekran aç.
Ah low'muş pardon. Bir şey yapamadım.
Ben de Discord sesleriyle ilgili bir problem var ya. Evet. Tamam yok, C P kalmadı herifte. Tamam. bir H P.
Alıyorum ben.
Tamam.
Hello. O, oynayabilirsin. Sen yemek kötü oldu.
Adama revri D C attım gördün mü Mustafa? Yok sıkıntı yok.
Neyi?
Revri D C attım Twice Lagun'dan.
Şey dedim, Emre'ye bak.
Dagger'ını attım bir de.
Güzel. Al Ömer. Güzel.
Hayır ya.
Güzel. Güzel.
Ne elimden tuttunuz ya. Revledim yanlış.
Son anda çekti ya.
K S R nereden geldi lan? Kim sana mı yazdı?
Bunların arkadaşıdır. Evet.
Olabilir. İlerle. Çıktı ilk biri. Önünde bir kişi arka.
Var bir.
Pardon. Ya ön, o, diğerini çıkartmasam yine atardım da çıktı.
Aldırtma. Mid şu an. Güzel.
V P resiyorum ben ya.
Bence re- restleme ama. Bence de. İkiniz-
Değil. Tepedeyim.
O bayağı ikisi low bu arada. Ömer alırsın orayı attın.
Pardon. Bu da yok. Bilsem kesmezdim ya. Ben de birdim de diğerini de keserim diye şey.
Top mid cover iki çizik. Güzel.
Koşayım mı? Atarım ben.
Bas bas. Bir tane doğdu. Arkan var.
Stun.
Güzel.
Kanka <laughs>
<laughs>
ne bileyim oğlum, aslında ölebilirdim de. Öldür diye iki son iki sok. Puan puandır ama. Jump slash cover öldü. Cover bayağı az. Çıkıyorum. Twice bir slash ya. Çok iyi.
Tamam. Güzel. Tamamdır.
Tamam alma. Yarı. Kritik yedi.
Sağlı kritik mid.
Bir slash normal yedi. O low.
Öldü.
Biri çıkacak önüne galiba.
İkisi de çıktı önünüzde. Güzel.
Attım.
Ben bir saniye geç gireceğim.
Güzel.
Tamam biri yere. Hayır. Hayır. Dayan.
Güzel. Tam attınız ya.
Yapıştı da.
Doğacak.
Senin de kanki.